beş yüz yetmiş gram malzeme var içinde. Nasıl?
Bu nedir ya?
Gülle gibi. Doyurur. İzmir'e kadar götürür beni.
Ne uydun be? Aga.
Hop.
Hani sen bana diyordun bir yerde bir şeyler yiyelim. Acıkmadın mı sen ya?
Acıktım ben, açlıktan midem sırtıma yapıştı. Adres belli. Doğru eski sanayi. Seres Büfe. Güzel bir sandviç yiyelim. Oo.
Geldik mi?
Geldik.
Şunun güzelliğine bak, resim gibi.
Çiçek gibi işletme. Bir an önce yiyelim artık benim. Şeker, tansiyon hepsi birbirine karıştı.
Senin boyun bile uzadı be.
Tabii açlıktan uzadım.
Nasıl istersin abi? Bizim sıcak ekmeğimiz var.
Aga ben düz adamım, bana normal somun yapsan.
Sürmelerimiz dediğimiz ilk sıramızdan başlıyoruz. Bu krem peynirimiz, zeytin ezmemiz. Tüm çeşitleri koyduğumuzda net beş yüz yetmiş gram geliyor. Amerikan salatasını biz patates püresiyle yapıyoruz abi.
on dokuz çeşit o ekmeğin içine sığacak mı?
Abi on dokuz çeşidi sığdırıyoruz. Abi beyaz peynirimiz, ezine, tam yağlı inek, yağlı kaşar.
Gezen tavuk mu, duran tavuk mu?
Bu sıcakta çok gezemez tahminimce.
Tavuk değil, hindi, rokamız, kıvırcığımız, domatesimiz, salatalık.
Of.
Sosis kızartmamız. Sen dur diyene kadar biz ekleriz. Abi Rize kavurma, dana kavurma, pastırmamız. Çemensiz pastırmadır abi.
Yarım kilodan fazla ya. on altı kat. Ev yapmaya kalksan burada o kadar kat vermezler adama.
Aga bir şey merak ettim. Kaç para bu böyle?
yüz elli T L.
Ya hadi canım sen de. Trakya mı ucuz? Burası mı ucuz abi? Kavurma var içinde, kavurma.
Evet.
Kavurma da Rize'den geliyormuş bak.
on dokuz çeşit. Ekşi maya ayran var. Silivri Aslan. İyi sandviçin ayağına gidilir. Çorlu'da bir dahakine yol düştüğü zaman hiç macera aramaya gerek yok. Seres Büfe.
Bak bak.